Herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk sevgili Sercan. İyiyim. Biraz havalar soğuk malum. Grip, nezle, salgın. Onlarla boğuşuyoruz. Onun dışında genel olarak iyi.
Abi bildiğin gibi transfer sezonu resmi olarak başladı ve taraftar da en çok transferi merak ediyor bu dönemde. Ee, yavaş yavaş başlayalım istersen. Berkan Kutlu'dan başlayalım. Berkan Kutlu geri çağrıldı ve Galatasaray'da ikinci yarıda forma giyecek. Bu transferi yani yeni bir transfer gibi düşünelim. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya neresinden bakacağımı bilemiyorum. Gerçekten gidişi çok olaylı oldu. Burada taraftar tepkisi. Geçen seneki şampiyonlukta katkısı olan bir oyuncu. Ee, bir haftadır baktığımız zaman hatta biraz daha fazla on beş gündür Galatasaray yönetimi devre arasında gerekli takviyeler yapacaklarını ifade etmişlerdi. on bir Ocak'ta transfer dönemi başladığında ben açıkçası ezeli rakibi Fenerbahçe gibi Galatasaray'ın transfer beklerdim. Beşiktaş da mesela transferleri yapmaya başladı. Şu ana kadar e, herhangi bir transfer olmaması, Berkan'ı ben yeni transfer olarak görmüyorum. Zaten halihazırda Galatasaray'ın oyuncusuydu. Katkı sağlar, mutlaka katkı sağlayacağı maçlar vardır. Ama sezon başında yapılan o planlama hatası bugün de bana göre devam ediyor. Sol bek, orta saha, forvet, en az üç tane transfer lazım bu takıma. Hazır, hala hazır olmayan oyuncular var sevgili Son. Baktığın zaman Sercan şimdi e, yirmi maç oynandı. Toplamda otuz bir maç oynandı. Şampiyonlar Ligi eleme maçları, Şampiyonlar Ligi de dahil. Aşağı yukarı bu üç maç sonra bir sezon yapıyor. Bir sezonda otuz dört maç oynuyorduk çünkü yakın zamana kadar. Ya böyle bir durumda hala hazır olmayan Zaha hazır değil, Hakim Ziyech hazır değil, Tete hazır değil, Bakambu hazır değil, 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 değil. Nereye kadar? Yani bu zaman şu oluyor ki sezon başında bazı hatalar yapılmış. Bu hataları Berkan'ı da alarak bence devam ediyor. Berkan Galatasaray'dan ayrılışı çok olaylı olmuştu. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı, e, medyayla daha zaman zaman işte ters gitmesi, taraftarla zaman zaman maçtan sonra e, diyaloğa girmesi ve tartışması ayrıldı. Yunus da ayrıldı. E, Başakşehir'e giden Dubois da var. Onlar da gelsin o zaman. Yunus da gelsin. Dubois da gelsin. Dubois bugün geldiği zaman sağ bekte oynuyor, sol bekte oynuyor. Eğer bunları yeni transfer göreceksek, dün Metin Öztürk'ün e, açıklaması vardı Sivasspor'a giderken, Sivasspor maçı öncesi. Biz transfer yapacağız. Kimse merak etmesin. İşte e, gerekli yerlere transfer yapacağız. Bundan on beş gün önce başkanın bizim Turkuaz Medya'da foto maçının ödül töreninde sol bek transfer yapacağız dedi. E, şu ana kadar olması lazımdı. Trabzonspor maçı var. Kayserispor maçı var. İki maçta zorlu maç. Sivas'ta beklenmedik şekilde puan kaybetti. Sivasspor deplasmanı zor bir deplasmandır. Ama Galatasaray e, biraz da hakemin hatalarından dolayı, VAR hakemlerinin hatasından dolayı da puan kaybetmek zorunda kaldı. Transferde konuşulacak çok şey var ama şu anda baktığımız zaman bir tek Berkan var.
Şimdi abi dediğin gibi Galatasaray'da yani isim dahi çok fazla geçmiyor haberlerde. Ee, daha çok işte e, Ziyech'in gidişi, Sacha Boey'a teklif tarzı durumlar konuşuluyor. Ee, burada da e, senin Galatasaray yönetimine birazcık serzenişin var bu transferlerden dolayı. Şimdi taraftar da şunu çok merak ediyor. Orta saha Galatasaray'ın e, ihtiyaç duyduğu en önemli mevkiydi. Yaz transfer döneminde de uzun süre orta saha transferi konuşuldu. Gelinen noktada Ndombele transfer edildi ve bu transfer e, tabiri caizse biraz fiyaskoya döndü. E, devre arası için orta saha hamlesini e, nasıl değerlendiriyorsun? Galatasaray burada yine yüksek bütçeli yıldız bir isme mi gidecek yoksa ayağını yorganına göre mi uzatacak? Daha geleceğe yönelik bir adım mı atacak?
Sevgili Sercan, bunu şöyle çok net söyleyebilirim. Ayağını nasıl yorganına göre uzatacak ya da geleceğe dönüp mü yapabilecek? Ne yapacaksa şunu çok net söylüyorum. Satış yapmadan transfer yapamaz gibi gözüküyor. Galatasaray önce satacak, sonra alacak. Satılıklar arasında da baktığımız zaman günlerdir konuşuyoruz. Abdülkerim Bardakçı'ya teklif var, Sacha Boey'a teklif var deniliyor, Nelson'a teklif var deniliyor, Hakim Ziyech'e teklif var deniliyor, Zaha'ya teklif var deniliyor, Tete'ye teklif var deniliyor. Bunlar deniliyor deniliyor üzerinden gidiyorum yani. Şimdi Galatasaray'ın burada eli güçlü, ne kadar e, bonservis bedeli belirleyecek satarsa. Nelson geçtiğimiz sezon şampiyon takımda on üç milyon eurolardan bahsediyor. Bu sene yediden bahsediyor. Sacha Boey için yirmi bir milyon iddiası var. Paris Saint-Germain, Bayern Münih, birçok isimler geçiyor takımlarla. E, İngiltere Premier Lig'de başka isimler de var takımların anıldığı. Yani netice lazım. Çünkü transfer dönemi geçiyor. Zorlu maçlar başlıyor. Sen e, bu süreçte sezon başından aldığın transferlerin hiçbirisi hala hazır değil. Bana şu anda David Sanchez en hazırdı. O da bir sakatlık yaşadı. Şu anda tedavi süreci devam ediyor. Onun dışında alınan hangi oyuncunun şu anda hazır olduğunu söyleyebiliriz? Ya Halil Dervişoğlu, ben forma şansı istiyorum, ben forma şansı istiyorum. İki maçtır sahada yoksun ya. Bu senin için bir fırsat. Üçüncü forvetsin. Bakambu ve e, Icardi'nin olmadığı yerde bu şansı iyi değerlendirmen lazım. Böyle bir ortamda transfer nasıl yapılır? Satmadan alacağını zannetmiyorum. Çünkü bir takım ödemeler vardı. Onlar için kaynak aratıldı. Gelecek sezonun ve ondan sonraki sezonun loca satışlarını, gelirleri, primlere, futbolcu alacaklarına. Yani Galatasaray bir transfer yapacaksa, hele ki yıldız transfer yapacaksa yüzde yüz satması lazım. Ve Berkan'ın transfer, yani geri dönmesi, burada Dubois'un da e, geri dönme ihtimalinin olduğunu konuşulması. E, Galatasaray'ın elinde hala Luyindama var. Transfer için çok açıkçası net göremiyorum. Yönetim katında, hani bazında baktığımız zaman da çok olumlu şeyler duymuyoruz şu anda yani. Bunu çok net söyleyebilirim. Ha, Icardi gelecek, Icardi yeni transfer gibi sayılacak. Oldu, Zaniolo'yu da alalım o zaman. Zaniolo da gelsin.
Yani böyle bir e, iklimin içinde, transfer içinde. O yüzden senin soruna ayağını nereye göre uzatacağını bilmiyorum. Yani bana bu fotoğraf çok net bir şey göstermiyor. Fotoğrafa bakıyorum, Galatasaray ayağını nereye göre uzatacak? Kuzeye mi, batıya mı, cepheye mi? Hani Afrika'ya mı, İngiltere'ye mi, Portekiz'e mi, İspanya'ya mı, Almanya'ya mı? Neye göre uzatılacağını bilmem için sezon başındaki gibi bonkör davranması lazım. Şu anda böyle bonkör davranamayacağına göre biraz izleyerek görmek lazım yani. Şu anda ben e, nereye asılacağını, ne tarafa bakacağını bilmiyorum yani.
Abi e, sanırım oyuncu satışı e, transferleri çok etkileyecek gibi gözüküyor senin dediğin gibi. Burada da Sacha Boey takımın en kilit oyuncularından biri, belki de en başta gelen oyuncusu. E, Sacha Boey'a da Paris Saint-Germain gibi büyük takımların teklifi var. E, sen bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Sence Galatasaray risk alıp Sacha Boey'u e, devre arası gönderebilir mi? E, böyle bir şey olursa da nasıl bir tepki alır taraftarlardan? Çünkü Sacha Boey e, takımın dediğim gibi en kilit oyuncularından biri.
Siz e, Sacha Boey'u yirmi milyon euroya satarsanız ve bu parayı iyi bir şekilde transferde kullanırsanız taraftar tepkisi almazsınız. Oraya Kaan Ayhan'ı e, düşünebilirsiniz. Hatta Dubois'u gerçekten geri alabilirsiniz. Ben Dubois'a karşı çıkmam. Dubois çünkü iyi bir transferdi. Sol bek, sağ bek, bazen zaman zaman stopere de kayması vardı. Yani iyi işler yapıyordu. Sacha Boey'un kaç paraya satılacağı çok önemli. Paris Saint-Germain kulübe sorduğumuz zaman resmi bir teklif yok. Ya bu teklifin resmi dolaylı nedir bilmiyorum. Yani yazı gelir, mail gelir. Sacha Boey'a biz teklif iletiyoruz. Menajerler gelir der ki Paris Saint-Germain işte istiyor şu kadar e, bütçeleri var gibi. Böyle bir şey de şu anda resmiyette yok. O yüzden ben e, Sacha Boey ayrılırsa ve yerini dolduramazsanız transferde çünkü ciddi anlamda o zaman bir sağ bek transferi yapmanız gerekecektir. Kaan Ayhan'la oraya Ali Turap Bülbül'le gidemezsiniz çünkü. Sacha Boey bu takımın en formda oyuncularından bir tanesi. E, diğer taraftan orta sahada da aynı şekilde. Forvet mutlaka alacak Galatasaray. Almalıdır da. Icardi'ye e, şu anda baktığınız zaman Icardi'ye güvenip normalde yolunuzu devam edemeyebilirsiniz. Icardi şu anda tedavide, tatilde, ne olduğu belli değil. Tedavide mi, tatilde mi? Bakılır resimlere, paylaşımlarına bakarsak tatil gibi gözüküyor. E, yüzünün dışında ayağındaki ağrıları da vardı. Daha önce beş maç iğneyle oynadı. sıfır iki ile başlayıp bir miligrama kadar giden bir iğne süreci vardı. E, bu süreçte Galatasaray bir tane de forvet transferi yapacak. Onu da lig içinden ya da ligden tanıdığı oyunculardan buluyor, bulmaya çalışıyor. Daha önce bu bir ipucu, şu anda tam netleştiremedim. E, Süper Lig'de daha önce forma giymiş bir golcü için temaslarını sürdürüyor.
Acaba Weghorst olabilir mi abi? Çünkü Galatasaray'la ismi anılmıştı.
Yabancı bir yabancı bir oyuncu, yabancı bir oyuncu ama bu e, hangi ülke kim olacağını önümüzdeki günlerde görürüz. Bir forvetle ilgileniyor Galatasaray yalnız.
Şimdi abi e, şunu sormak istiyorum. Sacha Boey'u konuştuk. Abdülkerim Bardakçı'ya da Bayern Münih, e, Milan gibi büyük takımların teklif yapacağı e, ve gündeme aldığı konuşuluyor. Yine Sacha Boey gibi Abdülkerim de takımın en kilit oyuncularından biri. Giderse yerini doldurmak kolay olmayacaktır. E, bu durumu nasıl değerlendirirsin?
Ya ben e, en fazla iki tane ayrılık olabileceğini düşünüyorum. Olursa o da. Yani Abdülkerim için beş milyon euro Abdülkerim'i satarsan Abdülkerim gibi bir oyuncu bulamazsın. Seneye yabancı serbestliği var. O yüzden belki Nelson, e, David Sanchez. Sanchez'in de hem e, bonservisinde çok ciddi bir para ödenmişti. dokuz buçuk milyon euro artı yıllık maliyeti de var. Yani e, Bayern Münih çok önemli bir takım. Eğer burada Rusya'dan teklif aldı biliyorum. Rusya'ya gitmek istiyordu bir ara Abdülkerim Bardakçı. Bayern Münih'ten teklif alırsa kimse buna hayır demez. Diyemez yani. O zaman yönetimin kapısını çalar böyle tık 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 ben geldim başkanım. Ben Bayern Münih'ten teklif aldım gitmek istiyorum der. Yönetim de buna kolaylık sağlar. Ama önünü göremiyor Galatasaray taraftarı. Galatasaray taraftarı hani Sivasspor maçına giderken Metin Öztürk'ün transferler çalışmalarımıza devam ediyoruz. on beş gün önce başkanın sol bek için görüştüğümüz isimler var. Şimdi ismini açıklayamam demesi ve on bir Şubat'ta şey on bir Ocak'ta transfer sezonu açıldığı anda ilk isim Berkan Kutlu oluyor. Burada bir çelişki var yani. Kimse kusura bakmasın.
Abi pazartesi de e, Kayserispor maçı var Galatasaray'ın. İstersen bu maçı da değerlendirelim. Nasıl bir maç bekliyorsun Galatasaray adına?
Ee, Kayserispor'un Recep Hoca ile iki maçtır kaybettiğini biliyoruz. Hem Sivasspor'a hem de e, önceki gün kaybetti. Ve e, futbolda gerileme görüyorum ben. Onun eksikleri var. Afrika Kupası'na gidenler oldu tabii ki. Oyuncuları var, giden oyuncuları. Dolayısıyla burada Galatasaray'ın evinde oynayacak olması bana göre bir rahatlıktır. Evinde Galatasaray kolay kolay kaybetmiyor. yirmi beş yirmi altı maçlıkta bir seri yakaladı. Bu seriyi sürdürmek istiyor. Ama kadro açısından baktığın zaman, oyun planı açısından baktığın zaman haftalardır on birde olan Kerem'in cezalı olması, cezalı olan Barış'ın dönecek olması, şu anda idman yapmadığı için takım ben tam olarak söyleyemem ama e, yarın ve pazar günü yapılacak idmanlarda bunu daha net yayınlarda söyleyebilirim. Şimdi Barış'ı nerede kullanacak Okan Hoca? Barış'ı sol bekte de kullanabilir. Sacha Boey dönüyorsa sağ beke gerek yok. Sacha Boey dönmezse sağ bekte var, sol bekte var. E, sol kanat var. Diğer taraftan Halil'in bu formayla bir daha bu formuyla on birde oynama şansı yok. Eğer Barış sol bekte Kazımcan tercihini devam ettirirse Barış'ı Kayserispor maçında forvette görürüz. Daha önce gördük hem milli takımda hem Galatasaray'da. E böyle olması durumunda da Nelson Abdülkerim değişmez. Lucas Torreira, Kerem, Ayhan, e, Kerem Demirbay ya da e, Kaan Ayhan mesela orada olabilir. Mertens değişmez. Mertens iki maçtır çok iyi. Bana göre Sivasspor maçında da çok erken oyundan alındı. Çünkü e, ayağa top yapıyordu, pas yapıyordu. Okan Hoca orada biraz e, erken değişiklik yaptı. Yani Barış belirleyici olacaktır burada bence. Barış'ın nerede oynayacağı sol bek, sol kanat ve forvet. Bir formaya eğer Boya oynamayacaksa dört tane aday var. Barış'ın dönmesi, Kerem'in de cezalı olması, Okan Hoca ilk kez e, Afrika Kupası'nda olan oyuncular da var. Sakat olan oyuncular da var. Böyle bir durumda e, kadro kurmakta zorluyor ki Sivasspor maçında dört tane oyuncu kulübedeydi. dördü de on yedi yaşında oyuncuydu yani. Değiş, beşinci değişim yapamadı. Ama burada e, sahasında oynayacak olması çok büyük avantaj. Fakat e, son iki üç haftanın on birinde bayağı bir değişiklik görebiliriz. En azından yer mevki anlamında. İsimler belki değil ama yer mevki anlamında görebiliriz.
Abi eklemek istediğin başka detaylar var mıydı?
Yani iyi bir hafta sonu diliyorum. Ee, yine bu yarı otomatik offside de inşallah VAR'a dönmez. Onu da söyleyeyim bari. Gündemimizde yok ama onu da söylemeden geçemeyeceğim. Yarı otomatik offside gelmiş. VAR geldiği zaman biz VAR'ı da bozarız. Biz VAR'ı da yok sayarız demiştim. VAR'dan yana Galatasaray'ın canı çok yandı. Bu maçta en son oynanan Sivasspor maçında Galatasaray'ın resmen iki puanı gitmiştir. Penaltılar verilmeyerek. Direkten dönen topları şanssızlık. Yarı otomatik offside sistemini de merakla bekliyorum. İnşallah bu sistem e, bozulmaz ya da bu sistemi düzenli olarak oynatırlar ve çok çekişmeli bir şekilde. Çünkü bundan sonra yarış daha da kızışacak. Bu hakem hataları en aza değil sıfıra indirmelerini istiyorum.
Ee, çok ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Sevgili Savaş Çorlu'yla birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri değerlendirdik. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.